Evet, bugün Türk dünyasında önemli günlerden bir tanesi Azerbaycan, yani iki devlet, bir millet dediğimiz. İnşallah bu büyük Türk milletinin iki devleti değil, on tane devleti olur aynı anda. Ve e, Türk Devletleri Teşkilatı'nın bunlar birer unsur, unsur olurlar. En büyük temennimiz o. E, seçim var biliyorsunuz. Şimdi şunu ifade edelim. Tabii Türkiye'de ideoloji çevreleri var. İşte bir kısmının işte milliyetçi hassasiyeti var, bir kısmının İslamcı hassasiyeti var, yok bir kısmının laik hassasiyeti var, bir kısmının modern hassasiyeti var, bir kısmının Marksist hassasiyeti var vesaire vesaire. Asla unutmayın, bütün bu hassasiyetlerinizin ihyası için sizin tam bağımsız bir ülkeye ihtiyacınız var. İslam'a hassasiyet. En bir zamanlar biz çocukken en saf, en natürel, en tabii giden oydu değil mi? Ama bu ülkede İslam'a hassasiyet kisvesiyle FETÖ çıktı. İşte dünyada DAEŞ, IŞİD çıktı. Yani düşünebiliyor musunuz? Ha demek ki o zaman hassasiyetleri belirlerken o ecdadımızın vatan, millet, din, devlet dediği temel faktörleri asla göz ardı etmeyeceğiz ve birbiriyle çatıştırmayacağız. Şimdi bu pencereden baktığımızda Azerbaycan diye bizim daha önceden de arz etmiştim biliyorsunuz, Türk dünyasının kafası Anadolu, boynu Azerbaycan, gövdesi Ulu Türkistan. Orada ne, hangi ülkeler var? Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Tacikistan, Doğu Türkistan, Güney Türkistan dediğimiz Afganistan, Rusya'nın şu anda sınırları içindeki Yakut, Tuva, bakın bu coğrafyalar. Batı'da kim kaldı? Bağımsız bu Türk devletleri içinde Macaristan kaldı. Yarın orada da milliyetçilik akımları çıkacak. Finlandiya'sı, Estonya'sı, Bulgaristan'ı, hatta Yunanistan'ı göreceksiniz. Bu millete müzahir oralarda da insanlar çıkacak. Ama şunu söyleyelim. Şu anda boyun o kadar kıymetli ki. Azerbaycan'da biliyorsunuz önce Elçi Bey geldi. Evet, milli hassasiyetleri çok yüksek bir insan ama devlet olmak, devlet kurmak, bir devleti yönetmek sadece ferasetle, sadece fedakarlıkla, sadece idealist mefkureyle olmuyor. Devlet kurmak, bir devleti yönetmek, ihya etmek farklı bir bilinç. Bu anlamda yine Haydar Aliyev'i, yani şu andaki Cumhurbaşkanı ve bugün seçime giren Cumhurbaşkanı adayı olarak da seçime giren İlham Aliyev'in babası Haydar Aliyev. Bakın bütün bu Türk dünyasındaki ülkeler çok zor günler geçirdiler. Karıştırılmayan bir tane Türk devleti var mı? Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan. Bakın hepsi bir şekilde iç karışıklığa düçar ve hedef haline getirildi. Azerbaycan'ımız işgal edildi. Üzerine bir de düşünün. İşte bu zor süreci önce baba Haydar Aliyev, sonra oğlu İlham Aliyev'le Azerbaycan atlattı ve Azerbaycan Milli Devleti'nin kuruluşunda Aliyev ailesinin çok büyük bir emeği var. Bakın bunu kimse göz ardı etmesin.
Şimdi herkes, birileri işte konuşuyor. Ya işte şunlar oldu, bunlar oldu bilmem ne. Atın kardeşim. Sizin Azerbaycan devleti diye bir devlet var mı elimizde şu anda? Var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile tamamen hemhal olmuş mu? Olmuş. Bizim Cumhurbaşkanımızın artık kardeşim İlham dediği bir adam var mı orada? Var. E daha ne istiyoruz o zaman? Biz bu seçimlerde çok açık ifade ediyorum. İlham ALİYEV'in yeniden Cumhurbaşkanı olmasını Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli menfaatleri açısından da, Büyük Türk Milleti'nin milli menfaatleri açısından da Azerbaycan devletimizin daha güçlü, daha büyük bir Türk devleti olabilmesi için de biz İlham ALİYEV'in bu seçimlerin galibi olarak çıkmasını bekliyoruz. Azerbaycan'ımızdan, Azerbaycan Türklüğünden de buna omuz vermesini bekliyoruz. Azerbaycan seçimlerini Azerbaycan'ımıza, Büyük Türk milletine, bütün İslam alemine, niye? Çünkü Azerbaycan devleti hem Türk devletleri topluluğunun bir üyesi hem de İslam ülkelerinin de biliyorsunuz ondan sonra bir parçası. Ve Türkiye Cumhuriyeti ile beraber her yerde aynı tavrı aldı. En son Filistin'de dahil buna. Dolayısıyla bu seçim Büyük Türk milletine, Azerbaycan'ımıza, İslam alemine ve bütün insanlığa hayırlı olsun inşallah. Biz büyük şeyler bekliyoruz. Büyük Türk milletinin büyük hedeflerine bu seçim sonuçlarının doğrudan katkısı olacağını değerlendiriyoruz. Ey Azerbaycan Türklüğü, milli birliğinin ve milli menfaatlerinin yanında tavrını alacağına inan ve itimadımız tamdır. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.